Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Nokta Atışı Bilgiler serimizin ilk videosunda 4 temel dil becerisinden amaç belirlemeyi konuşacağız sizlerle birlikte. Şimdi amaç belirleme ne için sorusunun cevabı bizim için arkadaşlar. Ne için? Şimdi ne için yaptığımız önemlidir. Bilgi için mi yapıyoruz? İşte haz almak için mi yapıyoruz? Ya da işte okuma yapıyorsak okuma hızımızı arttırmak için mi yapıyoruz? Ne için yapıyoruz? Bu bizim için önemli. Çünkü ona göre geri kalan her şey ona göre şekilleniyor. Bütün süreci ona göre şekillendiriyoruz biz. Amacımıza göre şekillendiriyoruz yani. O yüzden en temel olması gereken özellik, en temel özellik ve dört temel dil becerisinin dördünde de yani hepsinde yer alıyor. Dinleme, okuma, konuşma, yazma hepsinde yer alır diyorum ve hepsinde de öncesindedir arkadaşlar bu süreç. Hepsinde öncesinde yer alıyor. Unutmuyorsunuz. Oldukça önemli. Bunu neyle karıştırıyorsunuz? Bunu amaca ulaşma durumunu sorgulama ile karıştırıyorsunuz. Karıştırmayın. Bakın amaca ulaşma durumunu sorgulama. Bir kere bir yerde sorgulama varsa orada değerlendirme vardır ve değerlendirme her zaman sonrasında yapılır arkadaşlar. Bunu unutmayın. Bu önemli. Değerlendirme her zaman sonra. Amaç belirleme derse öncesine, tüm tekniklerde öncesine, amaca ulaşma durumunu sorgulama derse tüm teknikler için sonrasını alıyorsunuz. Unutmayınız.